Sevinç Hanım, iyi misiniz?
Çok utanıyorum.
Yani Ümit'in söyledikleri doğruydu.
Ben, ben kendimi kaybetmiştim sanki. Ben, ben <laughs> çok utanıyorum sadece.
Sevinç Hanım, o gece orada başka biri var mıydı?
Evet.
Ümit'ten başka biriyle birlikte oldunuz mu?
Hayır. Hayır.
Emin misiniz?
Hayır.
İyi düşünün.
Hatırlamıyorum ben. Ben çok utanıyorum sadece.
Nasıl verdin kıza ilacı?
Ben kimseye ilaç falan vermedim.
Belki de içkisine karıştırdın.
Niye böyle bir şey yapayım ki?
Kızı kestiğinde daha fazla kanaması için.
Azıcık large takılıyoruz diye insanlıktan çıktık mı sanıyorsunuz komiserim? Sevgilim niye doğrayayım ben? Manyak mıyım?
Sen söyle.
Aslı'yı severdim komiserim, yapmayın. Niye öldüreyim kızı?
Belki de çektiğiniz fotoğraflardan etkilendin, fantezi yapmak istedin.
Yok komiserim, böyle fantezi mi olur?
Merak etme, yakında her şeyi anlayacağız. Ümit vermediyse kim verdi bu kıza ilacı?
Bilmiyorum başkomiserim, bilmiyorum ama kim verdiyse öldürmeyi planladığı kesin.
Bu iş basit bir fantezi olmaktan çıktı artık ya.
Başkomiserim.
Hı.
Ertuğrul Bey'in D N A analiz sonuçları çıktı. Buyurun.
Bulunan sperm örnekleriyle karşılaştırdınız mı?
Evet başkomiserim. Kızların üzerinde bulunan diğer sperm Ertuğrul Bey'e aitmiş.
Ee, artık Ertuğrul Hoca'yı merkeze almanın zamanı geldi, ha?
Niye öldürdün kızı? Manyak mısın lan sen?
Aslı'ya elimi bile sürmedim ben.
Ha. Uçarak mı gitti spermlerin kızın üstüne?
Bilmiyorum.
Ya Sevinç, ona ne diyeceksin?
Tamam. Sevinçle yattım. Ama kandırdı beni.
Kandırdı mı?
Barda bir ara yanıma geldi.
Teşekkür ederim hocam.
Neden?
Asya fotoğrafını sergiye koyacağınızı söylemişsiniz.
Sergiye koyacağım fotoğraflar çoktan belirledim. Değiştiremem artık. Aslı'ya da aynen böyle söyledim.
Ama Aslı bana koyacağınızı söyledi.
Üzülmeyesin diye söylemiştir sana.
Bu gece size gelsem. Gene de değişmez mi fikriniz?
Ne dedin sen?
Harika bir gece geçiririz beraber.
Saçmalama Sevinç. Bir daha bunu duymayayım.
Yok, siz beni yanlış anladınız. Ben size modellik yapmayı kastettim.
Nasıl model?
Tamamen makyajsız. Gerçek kesikler. İstediğiniz poz. Ne isterseniz.
Nasıl gerçek kesikler?
İmzanızı gerçekten üstüme atmak istemez misiniz?
Hastasınız siz ya.
Akademik çalışmalarınız, hazırladığınız proje, hepsi yalandı yani. Sadece kişisel zevkleriniz için girdiniz bu işe.
Düşündüğünüz gibi değil.
Nasıl değil? Üniversitede hocasınız siz. Herkes size, yani ünvanınıza saygı duyuyor. Sanatçı diyorlar, aydın diyorlar. Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız?
Kimseye zarar vermedim ben. Sadece bir meraktı. Zararsız kesikler, o kadar.
Lafa bak ya. Başkomiserim siz izin verin bana. Ben göstereyim buna nasıl oluyormuş zararsız kesikler diye.
Dur Selim dur. Bir anlatsın bakalım. Sonra ne oldu?
Ee, gece stüdyomda buluşmak için Sevinç'le sözleştik. Aslılardan kurtulur kurtulmaz beni arayacaktı. İkiye doğru telefonum çaldı. Aslı'nın numarasıydı. Ama arayan Sevinç'ti. Alo?
Benim Sevinç. Telefonum şarjı bitti. Haber vereyim dedim.
Tamam, anladım.
Sabaha karşı sende olacağım. Kimseye söylemek yok, tamam mı?
Endişelenmene gerek yok. Her şey güzel olacak.
Bak, fotoğrafı sergiye koyacağına söz verdin, unutma.
Tamam. Sonra konuşuruz. Bardan kalkıp stüdyoma gittim. Telefonda söylediği gibi sabaha karşı geldi. Her zamanki gibi çok güzelsin.
Gözlerimi bağlamayacak mısın? Önce kollarımı.
Sonra da birlikte oldunuz.
Sonra ne oldu? Kızı neden bıraktın binaya?
Kimseyi binaya bırakmadım ben. Birlikte olduktan sonra Sevinç gitti. Ben de hemen o heyecanla fotoğrafları bastım.
Dalga mı geçiyorsun lan bizimle? Sen vermedin mi kıza uyku ilacını?
Hayır. Ne uyku ilacı?
Yani Sevinç'in öylece stüdyodan çekip gittiğine inanmamızı mı bekliyorsun?
Yemin ederim. Başka hiçbir şey olmadı.
Peki Aslı? O ne zaman geldi stüdyoya?
Bardan çıktıktan sonra Aslı'yı hiç görmedim ben.
Sabrımı zorluyorsun ama.
Doğruyu söylüyorum. Sadece Sevinç'in fotoğraflarını çektim ben.
Ya Aslı?
Kaç defa söyleyeceğim size. Aslı'ya elimi bile sürmedim ben.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim sabah ilk iş Ertuğrul Gülenoğlu'na ait stüdyoyu arattılar.
Başkomiserim.
Ha Selim, ne yaptın?
İyidir. Ertuğrul'un ofiste bir sürü sınav fotoğraf bulduk. Hepsini aldık. İçlerinde Sevinç'in fotoğrafları da var.
Ya Aslı'nın?
Yok, sadece Sevinç.
Acaba Aslı'nın fotoğrafları nerede?
Vallahi her yeri didik didik aradık, başka hiçbir şey çıkmadı.
Peki Sevinç'in fotoğraflarını Ümit Bey'e gönderdin mi?
Laboratuvara söyledim, gönderecekler. Siz nereye?
Zeynep aradı. Önemli bir şey bulmuş galiba.
İyi.